Merhaba. Ariston marka kombi sıcak su arızası yapıyordu. Sıcak suyu açtığımız zaman su akmıyor idi. Geldik, kombimizi inceledik. Şurada görmüş olduğunuz akış şarteli dediğimiz parça var. Akış türbünü, akış şarteli. Burada türbün diye geçiyor. Bu parça hemen arkasında da görüyorsunuz şurada beyaz bir parça var. Bu da onun okuyucusu. Eskileri burada. Bu akış türbünü. Bu da hemen üzerindeki okuyucusu. Bu ikisinde arıza vardı. Okuyucu artık okumuyordu. Türbün de dönmüyor idi. İki parçayı da değiştirdik. Yerine yenilerini taktık. Şimdi sıcak suyu açacağız. Bakalım kombi devreye girecek mi? Sıcak suyu açıyoruz. Evet. Kombi devreye girdi. Alevle görüyorsunuz, ateş yanıyor. Şu anda kırk derece su vermeye başladı bile. Sıcak suyu vermiyorsa arıza çok yüksek ihtimalle akış türbünü ve okuyucusudur. İyi günler.